Evet, yine bahçedeyiz. Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Ee, beşinci ilacımızı attık. Tabi dördüncü ilaçta e, soruyordunuz. Üre, bakır, güllüce vermiştim. Karışır mı demiştiniz. Karıştırdık, attık. Hiçbir sorun yaşamadım. Yani cevizlerde bile dökme falan yapmadı. Ee, şu anda verimi falan güzel. Ürünler, ürünlerde bir sorun yok. Bit, pirecik falan da hiçbir şey yok. Sık ilaç attığımdan dolayı herhalde. Ürünler canlı. Herkese kolay gelsin. Saygılar, sevgiler. Hayırlı işler.